Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Herkesin cuması mübarek olsun. Satılıkta bir 12 tane kuşum var. Bakın içlerinde ala dişi. Güzel dişi. Basma tepe ala erkek. Onları bir takım yapabilirsiniz. Ondan sonracıma bakın şu kuşun rengi tipi çok hoşuma gitti. Kara dumanlı. Ondan sonracıma sarı kırlar yoğunlukta. Sarı kırlar var. 1, 2, 3, 4 tane sarı kır var şeyde, kadroda. Dumanlımız var, sinekli sabunimiz var. Kara çakmaklımız var. Kuşlar güzel abiler. Bakın bu dişiyle de şu kara çakmaklıyı takım yapabilirsiniz. Perçemli boz var bakın orada. Gümüş var. Bakın perçemli gümüş var. Erkek sanırsam. Kuşlar güzel. 12 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Dediğim gibi kadroda ağırlıklı olarak sarı kırlar var. Bakın sarı kırın güzelliğine bakın. Sarı kırın güzelliğine bakın. Sarı kırın güzelliğine bakın. Dediğim gibi kadroda ağırlıklı olarak sarı kırlar var. 12 tane kuş var. Alın, uçurun, kaçırın, değerlendirin. Bu fiyatlara başka yerden bu rakamlara kuş almanız imkansız olabilemez. Olabilemez. Alın, değerlendirin. Ya abi her şey var kadroda ya. Dumanlısı var, mavisi var, alası var, sarı kırı var. Efendime söyleyeyim çakmaklısı var. Daha ne istiyorsunuz? Bakın kara miskisi var. Kara miski şu. Kara miskisi var. Hepsi var ya kadroda. Alın, değerlendirin. 12 tanesi sadece 1000 lira. İnanın para değil yani. Para değil ya. Lütfen videoları beğenelim rica ediyorum. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Kuş arayan arkadaşlarınıza, ben bir tarafta da sivrisineklerle mücadele ediyorum burada. Video çekerken yiyorlar beni. Kuş arayan arkadaşlarınıza bu videonun linkini göndererek kanala destek olabilirsiniz. Nokta dahi olsa yorum yapalım lütfen. Lütfen rica ediyorum. İstirham ediyorum.